Ben Ferhat Erdoğan. Hayırlı akşamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün LGS sınavına girecek, yani nitelikli lise sınavına girecek arkadaşlar için üslü sayıları anlatacağım elimden geldiğince. İnşallah verimli olur. Üslü sayılar. Bakın arkadaşlar. Üslü böyle yazılıyor. Üslü sayılar. Konu bitti arkadaşlar. Üslü sayılar. Neymiş bakayım arkadaşlar? Başlayalım artık. Üslü sayı dediğimiz şey şu. Üslü olacak demek ki. Sayının A üzeri n. Birinci özelliğimiz bu. A üzeri n, A taban n kuvvet demektir. A taban n neymiş arkadaşlar? Kuvvet olacak. Şimdi taban 2 olsun, kuvvet 3 olsun. Hocam bu ne demektir? 2'yi 3 kere yan yana çarp. Arkadaşlar kuvvette ne kadar sayı varsa o kadar yan yana çarpacaksın. O kadar yan yana çarp. 5 üzeri 2. Hocam 5 çarpı 5. 6 üzeri 4. 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6. Oo hocam tamam, bu muymuş ya? Evet. 2 bölü 3 üzeri 2. 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3. Vallahi matematik sizi kandırıyor arkadaşlar. Şu ya. Etmeyin ne olur. Çok kolay. Mesela şöyle. Şöyle yazsam bu ne demektir? Kaç tane 10 demektir bu? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 üzeri 6. 6 tane 10 mu? 1. Çarparsan yine bunu verir. Söyle arkadaşlar. 10 üzeri 3. 10 tane 3. 7'nin karesi ne demektir? 7 çarpı 7 demektir. Çoğaltabilir miyim? Evet hocam, çoğaltabilirsin, sıkıntı yok. Birinci özelliğimiz bu. İkinci özelliğimize geldik arkadaşlar. İkinci özelliğimiz şu. Taban kuvvette eksi var. Ay yavrum benim. Pehlivan bu ya. Bu pehlivan arkadaşlar. Vallahi billahi pehlivan taklaşırır. Payı payda, paydayı pay yapar. Hiç affetmez. Kuvvette eksi varsa pehlivanlık görevini yapar. Taklaşırır. Vallahi 1 bölü A üzeri n olur. Alnında yazar derler varsa, alnında yazar derler ya delikanlı oldu. Bu bir delikanlı. Evet. Pehlivan 1 bölü A yaptı. O zaman örnek verelim. 2 üzeri eksi 2. Hocam ya etme ya. 1 bölü 2'nin karesi. Hocam 3 bölü 4 üzeri eksi 1. Eksiyi gördüm. 4 bölü 3 üzeri 1. Hocam bunu çoğaltabilirim ya. Ama şöyle yazsam. 10 üzeri eksi 4 desem. Aa, hocam bu 1 bölü 10 üzeri 4 olur.
Bu da nasıl gösterilir arkadaşlar? 10 bin olur. 0,4 tane sayı olacak. 0, 0, 0, 1. Tersten geleceksiniz. 1'i buraya yazacaksınız. Sonra 4 tane 0 bu tarafa doğru. 10 üzeri eksi 5. Nasıl yazılır? Tersten şuraya 1'i yaz. 5 tane 0 at. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra şunu yap. Mesela 10 üzeri eksi 7. Hocam 1'i yaz. Bu tarafa doğru sola doğru kayacaksın. 0, 0, 0, 7 tane 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha 0 sıkıştır şuraya. Ha. 7 oldu. Evet arkadaşlar, eksiği gördüğümüz zaman neymiş? Pehlivan. Anında ters çevirir. Affetmez yani, korkun bundan. Üçüncü özelliğimiz. Hocam üçüncü özelliğimiz şu. Bakın arkadaşlar. Bir üzeri ne olursa olsun bir olur. Yani bir insan nasılsa her yerde aynıdır derler ya. Bir. Delikanlı insanın özelliği arkadaşlar. Bir üzeri sayı ne olursa olsun. Birin üstüne ne korsanız koyun bir olur. Bir üzeri 1000. Bir üzeri 100.000. O sayıyı büyütün. Ya ne kadar büyürse büyüsün sonuç 1 hocam. Bir üzeri kuvvet 1'dir. Sayı üzeri 0. Sayıyı ne kadar büyütürseniz büyütün. Eğer sıfırıncı kuvvet varsa yine 1'dir. X üzeri 0 yine 1'dir. O zaman neymiş arkadaşlar? Sıfırıncı kuvvet 1'e eşittir. Şuraya geldik arkadaşlar. Eksi 1 üzeri 4. Çift kuvvetler artı yapar. Her zaman 1 yapar. Tek kuvvetlerde eksi yapar. Not diyelim şuraya. Not. Bakın arkadaşlar. Kuvvette çift ve tek sayı. Bakın arkadaşlar. Evet şöyle gösterelim. A üzeri n. N. N tek ise bakın arkadaşlar. N tek ise işareti taşır. İşaret artı ise artı, eksi ise eksi. Yani n tek ise arkadaşlar yanında getirir. Eksiği getirir. Artı ise artıyı getirir. Ama n çift ise arkadaşlar n çift ise ne olursa olsun içerisi her zaman artı olur. Her zaman Artı olur. Pozitif olur yani arkadaşlar. Çift kuvvet ne yaparmış? Pozitif yapar. Tek kuvvet işareti aynen taşır. Çift kuvvet de her zaman pozitif olur. O zaman örnek verelim. Eksi 2 üzeri 4. Anam hocam çift kuvvet eksi artı oldu 2 üzeri 4. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi. Duyuyorum. Hadi bir ses gelsin. Yanlış çevirdin arkadaşım. Bu eksi 4 olur mu? Artı 4 mü olur? Eksi 4 mü olur? Ha, tamam. Arkadaşlar bakın. 2'nin eksiye bir etkisi yok. 2 kuvvetteki 2 sadece 2'yi etkiliyor. Eksiyi kucaklayan hiçbir şey yok. 2 kucaklamamış ki. Eksi yalnız garibim yalnız kalmış. Eksi çarpı 2'nin karesini yapar. 4. Eksi 4 diyenler doğru cevaptı. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Yine aynı. Eksi 2 üzeri ne yapar? 16 yapar. Çoğaltabilirim arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Bunu da yaptık. Evet arkadaşlar, bu özelliğimiz de bitti. Şimdi dördüncü özelliğimiz. Hocam tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa. Tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa üstler birbirine eşittir. Ya hocam bu da ne kadar kolay ya. 2 üzeri 5 eşittir 2 üzeri x. X nedir? 10 üzeri 8 çarpı 1000 çarpı 10 üzeri x. He, hocam hemen geliyorum. 10 üzeri 8 1000. Hemen yapalım şurayı. 10 üzeri 8'i şöyle yapabilir miyim? Hocam ben şu durumda 8 tane 0 yok mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eşittir. Çarpı 10 üzeri x. A 1 0, 1 0, 1 0, 1 0, 1 0, 1 0. 3 tane 0 sildim. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 10 üzeri 5 eşittir 10 üzeri x'ten. Hocam tabanlar aynısı üstler birbirine eşit olur. Yaparsanız cevabınız gelir arkadaşlar. Evet, 5. özelliğimiz. Bakın arkadaşlar, bir tabanımız var. Taban üzerinde m çarpı n var. Hocam ben istediğim sayıyı m'yi içeri alıp n'yi dışarı atabilirim. N'yi içeri alıp m'yi dışarı atabilirim. Bu ne işime yarıyor? Evet arkadaşlar, şurada işinize yarayacak. Geliyor. 2 üzeri x eşittir 5 ise 2 üzeri 2x nedir? Haydi bakayım. Dinliyorum. Ses gelsin. Ses gelsin. 2x'in karesi. 2x neydi arkadaşlar? 5'ti. Yerine yaz.
3 üzeri x eşittir 2 ise 3 üzeri eksi x artı 3 üzeri 2x nedir? Evet arkadaşlar. Bu tip soruları çözerken x'i bilinmeyeni içeri al, sayıları dışarı at. Bilinmeyeni içeri al, sayıları dışarı at. Sorunuz bitti. Sonra 3x gördüğün yere 2 yaz. 2 üzeri eksi 1 artı 2'nin karesi. Düzenlerseniz şöyle yapayım arkadaşlar. Düzenlerseniz 1 bölü 2 artı 4 cevabınız bu olur. Şimdi arkadaşlar devam. Eğitimi şart. Evet arkadaşlar, onu da verdik. Şimdi genel itibariyle gösterdik. Bilimsel gösterim diyelim. Hocam bilimsel gösterim konu mu ya? Arkadaşlar şu. 1'e eşit 10'dan küçük olan, yani şu gösterim, yani eğer x'imiz 1'e eşit veya 10'dan küçükse bilimsel gösterim olacak. Mesela 50.000 ya 500.000 sayısını bilimsel gösterimini yapınız. Hemen şu arkadaşlar. 5 çarpı 1, 2, 3, 4, 5. 10 üzeri 5. Bilimsel gösteriniz. Hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar. Birden büyük olacak, ondan küçük. Eğer bu çok ondan büyük. Şöyle şuraya kaydırsam 127 ondan büyük. Şuraya kaydırsam 12 ondan büyük. He, o zaman 1,274 çarpı. Hocam ne olacak? Biz ne yaptık arkadaşlar? 1000'e böldüm ben. 1000'e böldüm. O zaman 1000'le çarpmam lazım. 10 üzeri 3'te. Size mantığını vereyim arkadaşlar. Eğer virgül sola doğru kayıyorsa, virgül sola doğru kaydığında onun kuvveti artar. Bir kaydırdınız 10 üzeri 1. 2 kaydırdınız 10 üzeri 2. 3 kaydırdınız 10 üzeri 3. Mesela şöyle. Şöyle bir sayı. Ondalık gösteriniz. Hemen yapıyorum. Sayı aynen yaz. Hatta şöyle gösterelim. Şöyle göstereyim neyse. 47 68 5. Hemen yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bu tarafa doğru kaydırdım mı? 4,5. Evet, onu da say. O da çarpı 10 üzeri 6 olur arkadaşlar. Evet. Bilimsel gösterim çoğaltalım. Çoğaltalım arkadaşlar. Söyleyin.
Bilimsel gösteriniz. Zaten şurası var. 145 çarpı 10 üzeri 4 var mı arkadaşlar? Ama bu 145 ondan birden büyük, ondan da büyük. Buraya yine büyük. O zaman şuraya getirdim. Bu tarafa kaydırırsam burayı büyüteceğim. O zaman 1,45 çarpı 10 üzeri 6 olur. Bir kaydırınız 1 büyür. 2 kaydırırsanız 2 büyür arkadaşlar. Bilimsel gösterimde bu. Çoğaltabilirim bunu arkadaşlar. Bilimsel gösterimde bu. Geldim arkadaşlar. Evet. Çarpma işlemi. Hocam ben biliyorum diyenler, evet görüyorum. Hepiniz biliyorsunuz. Vay, helal olsun size. O zaman tabanlar aynı ise ne olur arkadaşlar? Hocam üstler toplanır. Doğru. Yapalım. A üzeri n artı 2 dersem bunu nasıl gösterirsiniz? AN çarpı A2'dir. X üzeri 2 artı y desem nasıl gösterirsiniz? X'in karesi çarpı x üzeri y olur. 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 6 desem, hocam tabanlar aynıysa üstler toplanır. Oo, vay yavrular vay. Şöyle gösterebilir miyim? A üzeri m artı n olursa A üzeri m çarpı A üzeri n olur. Şunu gösterin. 2 üzeri x eksi 5. Hocam bunu şöyle gösterebiliriz. Hemen çarpma aklımıza gelsin. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 5 diyebilirim. Evet arkadaşlar. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanır. Peki şöyle olabilir mi arkadaşlar? Hocam üstler aynı olsun. Üstler aynıysa ne yaparsınız? Hocam ya matematik var ya, ben bunları bir çatı altına alırım. Mutlu halde yaşarlar. Bunlar aynı çatı altında mutlu olarak yaşarlar. Eğer kuvvetleri aynıysa arkadaşlar korkma, bunlar çarpılırlar. Mutlu olarak birbirinden yaşarlar. O zaman yapalım. 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5. Hocam kuvvetler aynı mı? Çatıyı yaptım. Oluşturdum. 2 çarpı 5 10. Bakın arkadaşlar şuraya geldim. 7 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 6 üzeri 3. Çoğaltabilirim bunu. Hocam. 7 6 7 6 3 bölü 3. Üzeri 3.
Örnek 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 bölü 6 üzeri 5. İşleminin sonucu nedir dedi mesela. Karşınıza geldi. Çatılar aynı değil mi arkadaşlar? Hiç korkmayın. Çatılar aynıysa çatıyı yap buraya oluştur. 2 çarpı 3 bölü 6. 2 çarpı 3 6. 6 bölü 6 1. 1 üzeri 5 1 değil miydi? 1'in üstü ne olursa olsun 1 de arkadaşlar, onu söylemiştik. Evet, çarpma işlemiyle ilgili çok sorular var. Soruları ayrıca çözeceğim arkadaşlar. Şimdi konuyu bitirelim. Bölme işlemi. Arkadaşlar bölme işlemi diye bir işlem olur mu ya? Bunun aynısı zaten şu. Tabanlar aynıysa kuvvetler birbirinden çıkarılır. Hocam şöyle bir şey de olabilir mi? Alttaki kuvvet yukarı çıkarken işaret değiştirecek. Harikasın. Alttaki kuvvet yukarıya çıkarken işaret değiştirecek. 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri eksi 3. 2 üzeri 5 eksi eksi 3. Çıkarttım eksi 3'ten. 2 üzeri 8 oldu mu? Hocam eksi 3 yukarı çıkarken ne olacaktı? İşaret değiştirecekti. Artı olacaktı. 5 artı 3. 8. 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 5. Hocam alttaki yukarı çıkarken 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri eksi 5 olur. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. 2 üzeri eksi 1 olur. 2 üzeri eksi 1 ne olur? 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölme işlemi de bu oldu. Şöyle genel itibariyle bir baktığımız zaman üslü sayılarda, şimdi sayılara başlayacağız. Büyük sayıları çarpmayı göstereceğiz. Onlar biraz dursun. 7 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 6 çarpı mesela ne diyelim 3 üzeri 6. İşleminin sonucu nedir dedi. Hemen yapalım. Hocam ben şunu şöyle yazsam olur mu? 7'nin karesi çarpı 7 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6 diyebilir miyim? O da 7'nin karesi 49. 6'yı şuraya al. 7 kere 5 35 çarpı 3 105. İşte arkadaşlar karşınıza geldi. Örnek mesela ne diyeyim arkadaşlar? Bir narda 10 üzeri 4 tane 10 üzeri 4 tane nar tanesi vardır.
Buna göre 10 üzeri 8'de kaç tane nar tanesi vardır? Bir narda 10 üzeri 4 tane nar tanesi vardır. Buna göre 10 üzeri 8'de 10 üzeri 8 narda kaç tane nar tanesi vardır? Hocam bu kadar da kolay sorulmaz ki ya. Hemen çarpıyorum. Bir narda 10 üzeri 4 mü? 10 üzeri 8 çarparsam hocam tabanlar aynı değil mi? Aynı. Üstler toplanmaz mı? Toplanır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İnşallah memnun kalmışsınızdır. İnşallah size verimli olur. Verimli olması dileğiyle hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.